Katliamın adresi İstanbul'un Büyükçekmece ilçesi. Silahlı saldırgan önce kız arkadaşını kaldığı otel odasında öldürdü. Sonra da aynı otelin önünde bekleyen araç içindeki iki kişiye kurşun yağdırdı. Peş peşe üç kişiyi soğukkanlılıkla katlettikten sonra sırra kadem bastı. Polis dün akşam öldürdüğü kadını 6 yıl önce de tehdit ettiği belirlenen zanlının peşinde.
Önce otelde kız arkadaşını katletti, dakikalar sonra otelin önünde bekleyen araca kurşun yağdırdı. 32 yaşındaki Hakan Karakoyun bir gecede 3 kişiyi hayattan kopardı.
Pisi pisine gitti ya, öyle diyeyim.
Gece saatlerinde İstanbul polisini alarma geçiren seri cinayetler İstanbul Büyükçekmece'de işlendi.
Kanlı gecenin ilk kurbanı 27 yaşındaki Melisa Kölekçi'ydi. Önceki gün gece saatlerinde Büyükçekmece'deki otele geldi. 311 nolu odaya yerleşti. Silahlı saldırgan ise aynı otele dün gece 22.30 sıralarında geldi. Direkt genç kadının odasına girdi. Dakikalar sonra Kölekçi'yi vurarak dışarı çıktı.
Saldırgan ikinci hedefine otelin 20 metre ilerisinde park halindeki araca yöneldi. Silahını çıkarıp bir kez daha tetiğe bastı. Açılan ateş sonucu araç içinde vurulan Emre Güçlü ve Emrah Yıldız hayatını kaybetti.
Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında polis ekipleri tesadüfen ilk cinayetin yaşandığı otele gitti. Güvenlik kameralarını incelemeye başladı. O incelemeler esnasında saldırganın 311 numaralı odadan çıktığı belirlendi. O odaya giren polis genç kadının cansız bedeniyle karşılaştı.
İddiaya göre ölen kadınla katilinin ilişkileri yaklaşık 7 yıl önceye dayanıyordu. 2019 yılında genç kadın ölümle tehdit edildiği gerekçesiyle Karakoyun'dan şikayetçi olmuştu. Kanlı saldırının kurbanlarından Emre Güçlü ve Emrah Yılmaz yakın arkadaşlar ve neden saldırganın hedefi oldukları henüz bilinmiyor.
Gece saat 1.30 civarı bize haber verdiler. Yani gelin kardeşiniz vuruldu, gelin cenazenizi alın diye. Biz de apar topar gittik hastaneye. Yani ne yaşamış, ne bitmiş, yani hiçbir şeyden biz haberim yok yani. İşte sadece çağırmışlar, gel bir gezelim demiş. O yani.
3 cinayetin ardından kaçan Hakan Karakoyun evine gitti, kıyafetlerini değiştirdi ve lüks aracıyla kayıplara karıştı. Polis saldırganın peşinde.